Herkese selam, ben Ferhat Varol. Yeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Ee, Pazar günü iki bin yirmi dört K P S S ön lisans sınavı olacak. Bu ön lisans sınavından önce bu yıl K P S S lisans sınavında neler sorulmuş? Gelin hep beraber bunlara bakalım. Çünkü e, konu içeriği olarak biliyorsunuz ön lisans, orta öğretim, lisans hepsi aynı oluyor. E, Türkiye coğrafyası oluyor. Bu nedenle de çıkmış sorular bizim için son derece önemli. Ee, soruları ben farklı bir şekilde çözeceğim. Bunu da size aktarmak istiyorum. Arkadaşlar göreceksiniz siz de soruların hepsinde Türkiye haritası gerekiyor. Türkiye haritasını ben soruların içerisine yerleştireceğim boş şekilde. Bunları e, işaretleyerek sorudaki sorulana göre, verilen bilgilere göre işaretleyerek bu şekilde çözeceğiz. Siz de eğer önünüze boş bir Türkiye haritası alır ve benimle birlikte çizerseniz çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, şimdi bize bir soru sorulmuş e, ve Türkiye'nin uç noktaları ile ilgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. E, bu uç noktalarının içerisinde hangisinin yer almadığını sormuş. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin koordinatlarına baktığımız zaman Türkiye'nin coğrafi koordinatları neydi? otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş de doğu meridyenleri arasında bulunuyordu. Bu Türkiye'nin matematik ya da mutlak konumuydu. Peki Sinop İnceburun bu uç noktalardan biri midir? Evet arkadaşlar, Sinop şuradadır ve Türkiye'nin uç noktalarından biridir. Dil yöresi dil ucu olarak söylediği yer arkadaşlar Iğdır'da yer alır. Yani şurası Iğdır. Ee, Iğdır'da Türkiye'nin kırk beş olarak nitelendirildiğimiz doğu meridyenidir. Yayla Dağı toprak tutan köyü ise Hatay'dadır arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin güney ucu olarak alabileceğimiz bir noktadır. Gökçeada İnceburun'da şuralarda hemen e, Ege Denizi'nde yer alan ve Türkiye'nin batı ucu olarak aldığımız bir noktadır. Ancak İzmir Karaburun Türkiye'nin uç noktaları arasında yer almaz. O nedenle bu sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktı diyeceğiz. Ee, burada Türkiye'nin uç noktalarını bilmek son derece önemli. Ee, çünkü benzer sorular e, pek çok yılda sorulmuş dedikten sonra ikinci soruya geçelim. Ee, evet, ikinci soruda arkadaşlar şöyle bir şey sorulmuş. Ee, üçüncü jeolojik zamanda, ben yazacağım şuraya da. Üçüncü jeolojik zamanda e, oluşan bazı yerler var Türkiye'de. Bunlardan biri de Toroslar, Toros Dağları. Toros Dağları'nın oluşumunu e, hangisinin etkisiyle meydana geldiğini soruyor soruda. Alp orojenezi, buzullaşma, deniz seviyesi alçalması, akarsu aşındırması, dalga ve akıntılar gibi şeyler sorulmuş bize e, verilmiş şıklarda. Bunlardan e, hangisinin e, Toros Dağları'nın oluşumuyla etkisi olduğunu soruyor. Toros Dağları da bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesinde yer alan bir kıvrım dağıdır. Ve oluşumunda arkadaşlar Alp orojenezi etkilidir. Orojenez ne demekti? Dağ oluşumu demekti. Alp Himalaya dağ sistemi içerisinde yer alıyor Türkiye. Alp Himalaya Dağ sistemi içerisinde yer aldığı için de e, biz Türkiye'deki bu oluşumu, yani Torosları üçüncü jeolojik zamanda oluşan bu oluşumu Alp orojenezi ile ilişkilendirebiliriz. Kuzey Anadolu dağları da o şekilde oluşmuştur. Güneydoğu Toroslar da bu şekilde oluşmuştur. Bunu da e, ilave olarak söylemiş olayım. Ve gelelim üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soruda arkadaşlar bazı noktalar verilmiş bize. Ben bu noktaları harita üzerinde size göstereceğim. Bir numarayla verilen yer Batı Karadeniz gösterilmiş. İki numarayla gösterilen yerde şöyle Tuz Gölü'nün biraz doğusu gösterilmiş. Üç numarayla şurası Güneydoğu Anadolu bölgesi. Dört numarayla e, Hakkari'nin bulunduğu kısım. Beş numara, numarayla da numarayla da e, Erzurum civarı gösterilmiş. Ve soruda da bize diyor ki arkadaşlar, dağlık sahalar daha az yer kaplar diyor. Dağlık sahalar daha az yer kaplar diyor. Şimdi dağlık sahalar daha az yer kaplar dediğine göre ben nasıl bir yer arayacağım? Daha düz bir yer arayacağım. Şimdi Batı Karadeniz, burada biliyorsunuz dağlar var. Kuzey Anadolu dağlarının batı kısmı var. O zaman bir olmayacak şıklarda. Bir olmayacaksa A'yı eledim. B'yi de eledim. Diğerleri kaldı. Onun dışında bakın az önce dört diye yazarken Hakkari demiştim buraya. Hakkari'de dördün olduğu nokta, o zaman dördü de eledim. Aslında cevabı buldum ama bir kontrol edeyim. beş ile gösterilen yer Erzurum demiştik arkadaşlar. beş ile gösterilen yerin Erzurum olması buranın dağlık bir saha olduğunu gösterir. Şöyle yuvarlak içine aldığım yerler bu arada dağlık yerlerdir. iki ve üç ile gösterilen yer İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu olduğu için diğerlerine göre nispeten daha e, düz bir alan olacağı için, dağlık sahanın daha az yer kapladığı bir yer olacağı için bu sorunun yanıtını da C olarak söyleyeceğiz. Ee, arkadaşlar yorumlara kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı, sorularla ilgili sormak istediklerinizi mutlaka yazın. Yorumlar kısmı boş kalmasın. En azından bir selam yazın oraya. Ee, ben de sizi bu şekilde daha yakından tanımış olayım dedikten sonra bir sonraki soruya geçelim. Şimdi bu soruda da belli başlı yerler numaralandırılarak gösterilmiş. Ben bu numaraları tekrardan harita üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Ee, nasıl yerler? Gelin hep beraber bakalım. Şimdi bir numarayla gösterilen yer şurası. Şu kısım bir. Şimdi burası neresi? Arkadaşlar burada Yıldız Dağları var. Unutmayın. Yıldız Dağları ya da diğer adıyla Istıranca Dağları. Sonra iki ile gösterilen yer şurası. iki ile gösterilen yer neresi? İzmir gösterilmiş. üç ile gösterilen yer hemen şöyle Tuz Gölü'nün güneyi gösterilmiş. E, dört ile gösterilen yer şurada, e, hemen gösteriyorum. Şu kısımlar arkadaşlar böyle Doğu Karadeniz'in olduğu yer gösterilmiş. beşte de şöyle Iğdır çevresi gösterilmiş. Ve sonra da bana diyor ki, sonra da bir tanım yapmış arkadaşlar. Yaptığı tanımda e, suda çözünebilen kayaçlar tanımlanmış. Bu kayaçlar içinde ne, de, ne diyoruz biz? Karstik kayaçlar. Yazalım buraya. Karstik kayaçlar. Ve buna bağlı olarak oluşan karstik yeryüzü şekilleri de var. Ee, ne şekilleri oluşuyor böyle? Mağaralar oluşuyor, yeraltı boşlukları oluşuyor mesela. Tavanları çöküyor yeraltı boşluklarının. Ee, hangisinde diyor ben bu tip şekillere, bu tip kayaçlara daha çok rastlarım. Karstik kayaçlar deyince arkadaşlar Akdeniz bölgesi aklımıza gelecek ve burada baktığım zaman üç numarayla gösterilen nokta Akdeniz bölgesine daha yakın bir alanda yer alan ve bu e, nedenle de karstik kayaçların görülebileceği bir alan olarak karşıma çıkabilir. Sorunun yanıtı bu şekilde de üç olacak. Şimdi dördüncü soruda arkadaşlar göller verilmiş. E, göllerle ilgili de ben bu göllerin yerlerini sizlerle aynı zamanda paylaşmak istiyorum harita üzerinde. Gelin hep beraber Türkiye'deki bu göllerin nerelerde olduklarını ve oluşumlarına bakalım. Çünkü e, burada oluşumla ilgili bir soru soruyor. Bana diyor ki valilerin önünün birikinti yelpazesiyle tıkanması sonucunda oluşur diyor. Birikinti yelpazesini oluşturan şekil neydi arkadaşlar? Akarsulardı. Aslında burada bana sormak istediği göl çeşidi alüvyal set gölünü soruyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi alüvyal set gölü, diğerleri ise farklı oluşumlu göller. Peki hangisi alüvyal set gölü? E, yerleriyle beraber harita üzerinde de görüp sorumuzun doğru yanıtını gelin hep beraber bulalım. Evet arkadaşlar, şimdi Van Gölü zaten bilmeyenimiz yok herhalde. Türkiye'nin en büyük gölü. Ee, Van Gölü'nün oluşumunu yazıyorum. Van Gölü volkanik set gölü. Tuz Gölü arkadaşlar tektonik bir göl. Terkos ya da diğer adıyla e, Durusu Gölü olarak aldığımız göl şurada yer alır. E, Terkos Gölü de arkadaşlar kıyı set gölü grubu içerisinde yer alır. Tortum Gölü ise e, Tortum Gölü de şu bölgelerde yer alan ve heyelan set gölü olarak söylediğimiz bir göldür. O zaman bakın bu dört göl alüvyal set gölü grubuna girmiyor. Benim aradığım alüvyal set gölü ise Mogan Gölü, Ankara civarında arkadaşlar bulunan bir göl ve de e, Mogan Gölü'nün de hani Ankara çevresinde göründüğünü söylemiş olalım. Bu alüvyal set gölü olarak karşımıza çıkar. E, sorumuzun cevabı da E seçeneği olacak. Şimdi arkadaşlar e, diğer soruları da çözeceğim sonraki videolarda. Evet, e, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım yayını sonlandırmadan önce. Beğen tuşuna basalım, e, yayınların aynı zamanda diğer soruların da devamının gelebilmesi için. Umarım herkes e, iyi bir netice elde edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.